Merhaba efendim, iyi bayramlar diliyorum. Sağlıklı, huzur dolu, bol kazançlı bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Cumartesi bülteni ile karşınızdayım. İlk mücadelem İsveç Ligi'nden gelecek Kalmar Falkenberg mücadelesini seçtik. Falkenberg'le başlayalım dilerseniz. Ligde çıkılan son 5 maçta galip gelemediler. Deplasmanda oynadıkları son 3 maçta ise kazanamadılar. Bunların tamamını kaybettiklerini söyleyelim. İç sahada oynadığı son 3 maçından 5 puan çıkarttı Kalmar. Zorlu fikstürü de biraz geride bıraktı. Artık onların bu maçta çıkışa geçmesini bekliyorum. Taraf bahis tercihimde Kalmar galibiyeti var. İkinci mücadelem Arjantin'den gelecek. Boca Juniors Quilmes'i konuk edecek. Son iki lig maçını Boca kalesinde gol görmeden kazanmayı başardı. Rakip Quilmes ise son 4 maçının 3'ünü kaybetti. İki takımın arasında bu sahada oynanan son iki maça da baktığım zaman ev sahibinin kalesinde gol görmeden kazandığını görüyorum. Boca galibiyete yakın. İlk yarı 1 yazarak oranı yükseltebiliriz. Taraf bahsi dışına çıkacaklar. Karşılıklı gol yoku alabilirler. Üçüncü mücadelemizle devam edelim. İddaa Bülteni'nden 207 kodlu Amerika Birleşik Devletleri Küba mücadelesindeyiz. CONCACAF Gold Cup'tayız. Amerika turnuvanın favorilerinden ve bu kupayı ne kadar çok istediğini grupta geride bıraktığı maçlarda ortaya koydu. Küba'dan çok daha iyi bir takımlar handikapı aşarak kazanırlar diyorum. Burada Amerika Birleşik Devletleri'ni önerelim. Son maçımızda, kapanışımızda yine CONCACAF Gold Cup'tan gelecek Haiti Jamaika mücadelesini seçtik. Haiti'nin grupta oynadığı 3 maçın tamamı 2.5 gol altı bitti. 3 maçının tamamı 3 gol ve 6 sona erdi. Jamaika tarafına baktığımız zaman onların da grupta oynadığı son 2 maç 0-1 gol aralığında bitti. Son 2 maçında 2 gol olmadı. Yine düşük bir skor çıkmasını bekliyorum. Kuponlara önerim 2.5 gol altı olacak. Cumartesi bülteninden bu dörtlüyü seçtik. Umarım yazdığımız gibi gelir. Kazançlı bir gün olur. Hoşçakalın.